Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz canlar bizler. Bugün Enes'imin Gamber'imin mutfaktayım. Şöyle e, abim geldi arkadaşlar. Bugün Namsi abim geldi. E, ona yemek hazırladım. Akşam yemeği, öğlen yemeği gibi işte. E, sabah kahvaltısı hazırlayacaktım arkadaşlar. Dediğim gibi Neva dün aşı yaptırdığımızdan dolayı rahatsızdı. Uyumadı. Ben de hazırlayamadım arkadaşlar. Öğle yemeğini e, şimdi biraz e, şurubuna ağrı kesiciyle falan iyileştirdik. Şöyle bir çoban salatası yapayım yemeğimin yanına. Tabi Sevil bacınız boş durmadı arkadaşlar. Hem evim, evimin işini yaptım, hem e, Neva'mı avuttum. Hümeyra'mı dinlendirdim. Hem de yemeğimi de yaptım canlar. Şöyle şu semirgenliğimizi de Fatma komşum getirmiş, sağ olsun beni düşünmüş. Semirgenliği severdiğimi biliyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Nisa'cığım sen çoban salatası sever misin hayatım?
Severim severim bayılırım.
Ah, sev sever misin?
Valla.
Aa, sana yenge şimdi bir soban, çoban salatası yapsın da bir gör.
Bir göreyim.
Şimdi beraber abimin yanına gidecek arkadaşlar. Yemeğimi hazırladım. Ne yaptım yemekten de? Vallahi kavurma gibi bir şeyler yaptım işte arkadaşlar. Şöyle yemeğimi de göstereyim, gel lan benim. Isıtmaya koydum. Pişirdim tabii ki, boş durmadım. Domates rendeledim. İki tane soğan doğradım. Üç dört biber doğradım. Salçasıydı, biberiydi, tuzuydu derken arkadaşlar hazırladım. Pilavımı da yaptım. Soframa sardım canlar. Şimdi salata sırası. Sen ne yaptın ya Gamber? Senin de gözün aydın bu arada. Nisa kuzenim de geldi. Hoş geldin Nisa'cığım sen de.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tabii, hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet.
Yolculuk nasıl geçti?
Valla iyiydi. Ama işte uzun sürüyor.
Yine de uzun değil Nisa.
Yoruyor. He, bir gün evet bir günde vardık ama yine de yorucu ya.
Bir çıktınız bir günde geldiniz maşallah. Yorucudur canım illaki. Bir Aksaray'a gidiyorum, bir yere gidiyorum da. Bizim vallahi Burgaz'a gidip gelmemizden iyi geldiniz siz. Bir çıktınız, ikindinden mi çıktınız Hollanda'dan?
Ee, saat sekiz gibi çıktık. Saat sekiz gibi de Türkiye'ye girdik.
Maşallah. Sekizden sekize.
Evet. yirmi, yirmi, yirmi dört saat içinde girdik.
Şey, e, trafik boş muydu yollar?
Evet.
Ondan işte.
Okullar daha açık ya orada. Bazı bazı bizim Hollanda'da açık mesela.
Orada açık mı? Hmm.
Almanya'da yeni kapandığı için daha az.
Doğrudur.
Evet arkadaşlar, Nisa bize iki ay mı oluyor Nisa? Kaç hafta sonra geldi?
Ağustos'un sonuna kadar buradayım.
Ne mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Eşlik yapacak bana yengesine. Pek sever beni maşallah. Bir de kimler daha arkada. Sevmeyin mi kız?
Severim ya.
Biraz sesin çıksın. Neydi bana konuşup duruyorum anca. Gamber de dilini yuttu arkadaşlar bu arada. Bir selam da verin hemen Gamber. <laughs> Evet, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Çocukların kahvaltısını da yaptırdık. Evleri de hallettik. Şimdi biz çırptık mıydık, evleri toparladık mıydık hemen? Gamber sinek ilacı sıksın, evi ilaçlasın, her yeri kapatsın. Geldiğimizde de silelim süpürelim ya derse her yer valla mutfak dolabı sildik, hiç silinmemiş gibi. Her yer sinek pisliği. Amcanı da gördün mü Kemal amcanı da?
Ben gördüm tabii ki.
Hı.
Bir gece gördüm geldiğimizde. Ondan sonra o gün sonra da yine gördüm o akşam.
Ne mi?
Çıkmadan önce.
Hı. Hazırlayalım mı götürelim Nisa? Hiç öyle tavalarla, pahırla mı götürelim tencerelerine?
Vallahi bilmem yenge.
Burada hazırlayalım mı? Daha iyi olur değil mi?
O da olur. Evet bence de.
Burada hazırlayalım. Orada da yersiniz, kaldırırız. Bir şeyler yaparız. Sana sorum, sen ev, ev şeysin ya.
Hmm.
Ev halkı olduğundan bilirsin. Daha yengem gelmedi arkadaşlar. O da e, pazar çıkacak yarın Allah nasip ederse. Yarın çıkarsa hemen geliyor mu?
Evet biz Kayseri'den almaya gideceğiz.
Akşamına mı gelecek o da?
Akşamdan doğru.
Hmm. İyi canım. Mira üstünü mü değişiyor ne var?
Hı hı. Yatırıyor herhalde.
Hmm. Allah. Tamam arkadaşlar. Ben bu salatamı yapaturuyorum. Hazırladığımızda yemeğimizi giderken de tekrar görüşelim.
Selamünaleyküm canlarım. Annemin kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, annem şöyle salatasını da yaptı.
Anne, bana su versen.
Çok güzel.
Su mu vereyim? Buzdolapta oğlum su. <laughs> Bir su versen bana hadi. Sanki gören de şey gizli saklı yerde ne mi sandın? Aslanım yiğidim paşam. Şunu da dökürüm salatamızı.
Bir tane de limon bir Enes limon aldırdım arkadaşlar. O da hiç iyi değilmiş.
Anne elektrikler gitmiş herhalde.
He?
Daha iyi oğlum, lamba yanıyor, ne elektriğin?
Daha yeni geldi.
Ha olabilir, ses geldi esas.
Burası kapanmış.
Bir tane limon alayım mı?
Hele çünkü niye diye sorarsan babam aradı ya.
Ha.
Yeniden bağlanıyor dedi. Ben de
Allah'tan kapanmış. Neredeyse uzatır durur.
video çekiyorduk bir de.
Anam uçtu.
Aşkım bana da katar mı Enes Malik soğuk soğuk?
Dur oğlum bir dakika, çekil oradan.
Geldiniz mi ekmekçiler? Ekmek almaya gönderdim arkadaşlar bu veletleri de. Al kanka bunu.
Arey.
Hadi bismillah.
Limon taş, bir limon almıştık. Gamber dedi de alma anne dedi.
Ah.
Allah Allah.
Almak zorunda kaldım.
Anne hiç görmedi.
<laughs> Tam koy ablam.
Abla koyun.
Ne kızı?
Nasıl ortalığı karıştırdı ya Enes de.
Niye?
Esnaftan iş yapıyormuş gibi oldu.
Bak görüyor musun Enes şey, suyu dolduruyor ama ha.
Hmm.
Sanki
O yetiyor artık.
Çünkü içiyor.
yok doldurmuyordu ki, alır koyardı.
Beş Şu salatanın güzelliğine bir bakın arkadaşlar ya.
Semizotu da doğradın mı?
Of, doğramaz mıyım ya?
Oh my god. Wow.
Yani.
<laughs> Spaya.
Yani bir bakın ya. Yine de yanında yat.
Evet,
Yusuf da ne diyor ya, yeme de yanında yatmıyor da. Yeme de yanında mı uyuyor diyor, ne diyor?
Olsun ya ben, ben seni amcaya götüreyim ya.
E, o da yine de yanında uyuyor. Yusuf'a bakma ya.
Ben bunu götürüyorum ha. Haberiniz olsun. Allah'a emanet olun.
Gidiyor musunuz?
Ben bunu götüreyim.
Saralım da öyle götür onu.
Sen musunuz? Ne? Dürüm.
<laughs> Dürüm diyor çocuğu, yine dürüm ittiniz ya diyor.
Yo, senin için şimdi orada ha.
<laughs>
Yemeği hazırlıyorum Nisa, babanı uyandır istersen yenge. Ee, babanı uyandır istersen. Hadi siz gidin önünden, Gamber dursun.
Çocuk.
Ee, çocuğu Enes'e ver, sen de baba böyle böyle yengem yemek getiriyor diyor, olmaz mı?
Kıstıracağım ben bu çocuğu ha.
Ha?
Istıracağım ben bu çocuğu. <laughs>
Istırma ya. Gamber de sinimizi götürsün çünkü götüremiyor.
Ne yemeği yaptın anne? Bakmadım da ben böyle ha.
Bakma, bakma çünkü senin canın ister.
Ama bu ne? Et mi ne kız bu?
Ama ne
Aman Allah'ım. Gamber ne yapacak biz bu diyetine?
Dur oğlum.
Oh.
Gamber'i dur akıllı Gamber'i. Paşam. Öyle.
Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Lay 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 lay.
Meyra'cığım bakabilirsin anneciğim.
Ya Gamber dur sen ablacığım.
Lay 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 lay.
Tamam al çocuğu, biz de yemeğe götürelim. Gel.
Ellerine kollarına sağlık anne. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Bak ağlatma çocuğu, ben de seni ağlatırım.
Mükemmel. Amcam gibi buraya mı gelsinler?
Yok oraya götürürük. Amcam buraya mı gelsin yaz.
Ha.
Oraya götürürük.
Tabaklama yapıyorsun ya.
Tabağı yapalım çünkü orada şey yapmayalım diye. Ha. Hemence siniye koyarız.
Ha, bu siniyle götürelim.
He he.
Ha, okey.
Olmaz mı?
Olur. Hangisine?
Ha, o şey.
Git amcamı uyandır.
Tamam ben, ben uyandırayım mı?
He, uyan, uyandır biz getire duralım. Ama geri gel.
Tamam.
<laughs>
Nisa şey Neva'yı götüreceksin ya.
Velet sen götür.
Hı.
He he.
Şurada dursun da Yusuf yesin. Şimdi bir de ona yemek hazırlamayalım, aramayalım. Sinimiz nerede?
Sinimiz daha orada.
İyi fikir değil mi?
Mükemmel. Sen akıllı karısın ya. Ben biliyorum zaten annemin öyle bir kadın olduğunu.
Evet. Evet.
Karı demeyeyim de.
Şurada salatamız. Salatayı bir elimizde de götürebiliriz şöyle. Pilavlarını da koyayım da.
Ben götürürüm ya. Şey yapma sen.
Pilavımızı da koyalım.
Ha pilav var ya. Bir sürü kişi ya gider.
Gider canım.
Olma, olmadı yardım amcamı da çağır. Gel hele amca.
Yok beyaz, yok yok yok.
<laughs>
Nisa'yla ekmeği de salata.
Ekmeği de salsaydık ya. Neyse olsun bana.
Bugün pilav yaptım arkadaşlar. Sanki yeni öğreniyorum gibi. Yani şey şehriyesini kavurmamışsın fazla.
Ben yapsaydım.
O da beyaz pilav gibi oldu. <coughs> Elhamdülillah aklına
Yani ben yapsaydım.
Anne. Yapaydın kızım vallahi keşke.
Niye demedin pilav yapıyormuş diye?
E, yoktun ki ortalıklarda. Yusuf'unla ne yapıyordunuz bilmiyorum.
Ha. O ara Yusuf mu vardı?
He.
Şimdi bir şey diyemeyeceğim. Yusuf beni delirtiyordu o sıra arkadaşlar.
He Yusuf vardı. Dur oğlum şey yapma. Gamber. E, kamera arkasında ses çıkartma.
Çok güzel gözüküyor ama biraz beyaz pilav da olsa annem telefonu biraz sorunlu olduğu için arkadaşlar. İlla dokunman lazım. Kamerayı netleştirmen lazım.
Yine, yine de vallahi geçen gitti arkadaşlar iki günden kendine gelmedi. Bir sesini kısıyor, bir kendi gidiyor. Acık bunlar bacım kızdı, darıldı bana.
Bu hadi sikti gari.
Bakmıyorum diye.
Ta kaç sene oldu vallahi.
Dalda çalıştığımda aldırdım işte.
Tam işte ne kadar oldu? Beş sene ne oldu?
Bilmiyorum. üç dört sene oldu bence.
Üç dört sene ne yapar?
Fazla mı oldu la?
Fazla oldu neyi?
Ne yapar? Altı sene, yedi sene oldu neredeyse.
Yok canım yedi olmadı canım da.
Yok be, daha ne abartma sen de lütfen.
Hadi altı olsun. Altı rahat oldu altı sene.
Esas oldu çünkü tabi biz Burgaz'dan geleli iki sene üç sene olacak.
Yani.
İki sene oldu. Tam iki sene oldu.
İki sene. Burgaz'dan geleli değil mi?
Altıncı ayın yirmi ikisinde bal.
Sen çalışalı da o zaman da üç sene oldu, beş sene ne oldu işte üç beş sene.
Hı. Şunu da şöyle atalım.
Turşu da koysam mı ki?
Ee, yerlerse koy. Sorarız Nisa.
Balık turşusu koymayı istersin.
He, amcam belki yine de sever. Pe amcam gibi pek yemezler arkadaşlar da.
Valla olsun ya yine de. Evet arkadaşlar.
Yarım elma gönül alma arkadaşlar. Karnları doysun amcam gelin. Amcamın bize çok iyiliği olur.
Yani amcam kimsesiz sanmasın kendini demiş.
Aynen, amcam kimse zannetmesin kendini. Biz varız. Arkasında aslan gibi yeğeni var. Gelinleri var. Kardeşleri var. Değil mi lan? Değil mi aslan? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Gamber'in bıyıkları çıkmış. <laughs>
Ve elleme.
Arkadaşlar bazen diyor ki kesim diyor. Bir böyle kestiydi, aynı asker gibi olduydu. Bir şekil olduydum Gamber'i öyle görünce. Değil mi anne?
Evet. Annemin yerini tutmaz arkadaşlar. Şimdi Hasbe teyzeniz olsaydı nasıl geldi diye uyku uyuyamazdı.
Oo.
Yollara bakardı, saate bakardı. Kurban oldum ya geç.
Bir diyorum ya arkadaşlar. Kayısından getiriyordum, çağlasından da amcan gelmeye bırakmayacağını da diye bana kızardı. Ta, yani mesela amcam gibi düşünürdü, o kadar ağaç var mesela. Yenilecek oldu mu ama
Yok bir, o bir başkaydı ya. Çok düşkündü. Yani her ana baba evladına düşkün ama anneminki Nafis abime çok şey derdi yani.
daha bir başka.
Nafis derdi, bir daha demezdi. Daha bir de saatten bilirdi Hümeyra. Yatsı namazı saat onda okunurdu ya.
He.
Ondan bilirdi.
Uyandı mı kız?
Ne diyor?
Uyandı diyor herhalde. Evet arkadaşlar, o zaman
Şöyle balık biberimiz de turşumuz da arkadaşlar hazır. Hı. Nasıl iyi koktu ya. Siz alın, ben Neva'yı alırım kucağıma.
o uyuyacak, sıdalanıyor.
Siz bunları alın.
Bak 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 bak. Sen niye kolaya kaçtın ince hemene?
Ee, Neva daha zor. Düşersin, tökezirsin, Allah korusun.
Aman. <laughs>
Hı. Şöyle de turşunu da koydum arkadaşlar. Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Hep beraber. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Bize de afiyet olsun canlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Desteğinizi, yorumunuzu, desteklerinizi unutmayın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun canlarım.